Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Kutlu olsun, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan. Merhaba Sayın Bey, nasılsınız?
Yavşamasana kız. Uzak dur. Al şu televizyon sayfasını onu oku. Ben zaten bir tek spor sayfasına bakacağım.
Ben senden gazete istemedim ki.
Ya ne istedin?
Abi ya, <laughs> bugün bayram, beni törene götürsene.
Ne bayramı kız?
Gazeteye öyle tersten başlarsan göremezsin tabii. Çocuk bayramı, bugün yirmi üç Nisan.
E, git işine kızım ya. E, çocuk değilsin ki sen.
Olsun. <laughs> Ruhen çocuk sayılırım. İçimde cıvıl cıvıl bir çocuk var.
Ne? Anne! Baksana buraya! Sıdıka hamileymiş.
Hız be! Hamileliği nereden çıkardı şimdi, deli mi ne?
Kızım sen dedin ya işte içimde bir cıvıl cıvıl çocuk var diye.
Aman hemen o manaya mı gelir ya salak, Allah Allah.
Ne var ha? Ne oluyor? Ne söyleniyorsunuz? Aa, sarımsak dövüyorum burada.
Aman anne yok bir şey. Abime beni bayrama götür dedim de seni izin almak için çağırdı herhalde. Söylesene anne, bayrama götürsün beni.
Ne bayramı bu?
Aa, pes yani. İnsan en fazla bu kadar bir haber olur herhalde dünyadan. Yani bütün ülke bayramı kutluyor. Siz burada ne bayram olduğunu bile farkında değilsiniz ha.
Sıdıka cav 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 ağzı içi geveleyeceğine söyle ne bayramı?
Kabotaj bayramı.
Ne? Ne? Kız sen liman işçisi misin ha? Kabotaj bayramı kutlayacakmış bir de.
Ay.
Salak otur oturduğun yerde. Hem ben demicenek radyoyu dinledim. Deniz çok fena dalgalı. Denizin dalga yüksekliği de kocaman olmuş ya. Bu havada sokağa çıkılmaz, otur.
Ay inanmıyorum ya. Çocuk bayramı çocuklar için, kabotaj bayramı denizciler için. E ben ne zaman bayram kutlayacağım?
Evlenince kutlarsın Sıdıkacığım.
Hayret bir şey ya. Hayatı benim kadar evliliğe endeksli birisi daha yoktur herhalde. Ha, ha Sevim ya. Hadi ya, iki saatine götürsen yeter bana, hadi ya.
Şş, olmaz kızım ya. İşim var zaten.
Yalan söyleme be. İşin olsa çoktan giderdin sen.
Manitasal bir takım durumlar var. Kız arkadaşımla buluşacağım da <laughs> işten izin aldım.
Ha, yürü mü o kız? Sen o kızla biraz fazla buluşuyorsun şu günlerde. İstanbul'un yabancısı mı? Şehir turu mu atıyorsunuz ha?
Ya yok be kızım ya. Yani kafelere, barlara filan gidiyoruz. İşte dün galeriyanın ilk iki katını gezdik. Bugün de kalan kısmını çıkacağız inşallah.
Hı, konsolos kızım o abi. Hayır sen kafelere, barlara pek alışık değilsindir de ondan söyledim.
Ya ne bileyim ya. Sürekli gezmek istiyor işte. E biz de tabii erkeği olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz yani.
Ulan yazıklar olsun be. Kız kardeşin şurada otursun, sen elin karılarını gezdir değil mi?
Ee, sıktın ama ha. Karıya bak. Söyleyecek laf bulamadı. Kız arkadaşımıza laf atıyor ya. Ben gidiyorum.
Git. Git de o karı yolsun seni. Uyuz.
Sıdıka, kız ben Gonca Gül ablana gidiyorum ha iki dakika. Bir iki çift laf ederiz.
Aa, git tabii anneciğim git. Yangın çıkarsa evi söndürürüm ben. Böyle hırsız falan girerse de adalete teslim ederim. Hiç merak etme sen. Git git.
Tabii yapacaksın Sıdıka, kim yapacak ha? Ev kızısın sen. Aptal.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma. Aferin. Şimdi buradan böyle. Ya.
Sıdıka!
Ne?
Neredesin?
Mutfakta.
Ha iyi. Ay. Öldüm kız. Üf, bu merdiven. Ah. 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 Bu ne? Ne yapıyorsun?
Sushi.
Ah. Sushi. Yani bu mu?
Evet anne, bu şey. Bu bir Japon yemeği, tamam mı?
J- Japon yemeği mi? Allah kahretsin. Sen şimdi niye durup dururken Japon yemeği yapıyorsun Sıdıka ha? Bana bak, yoksa yirmi üç Nisan diye eve Japonları falan mı davet ettin kız? Aa, öyle bir şey yaptıysan derhal telefon aç, randevularını iptal et. Hiç kimseyi ağırlayamayız, anladın mı?
Anneciğim kimseyi eve filan çağırdığım yok, tamam mı? Bak şimdi. Bu kendi geliştirdiğim bir eylem biçimi. Sushi'ye bir takım anlamlar yükleyerek bir şeyleri protesto edeceğim.
Etme. Japon yemeği de olsa nimete anlam yüklenmez, tamam mı? Günahtır. Hadi topla bakayım pılını pırtını. Çabuk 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 çabuk.
Ya karışmasana anne ya.
Bu da ışık söndürme eylemi gibi bir şey aslında. Size sesimi duyurmanın başka yolu kalmadı. Bak, böyle alttan alta Japon dövüş sanatları değil, Japon mutfağı gibi bir mesaj vermeyi düşünüyorum. Gerçi henüz neyi protesto edeceğimi bulamadım ama bana uyguladığınız şiddete yönelik olabilir. <laughs> Her gün Japon mutfağından başka bir yemek pişirerek eylemlerime devam edeceğim.
Ben evimde Japon mutfağı falan istemem Sıdıka. Koyacak yerimiz yok bir defa ya. Aa, hay o kadar yemek yapmak istiyorsan otur dolma falan doldur, tamam mı? Heh, hiç olmazsa bana bir katkın olur kız. Yani protestonu dolma doldurarak da yapabilirsin Sıdıka.
Olmaz. Bak, Türk yemeği pişirirsem babam löp löp mideye indirir. Ondan sonra da böyle üstüne bir sigara yakar, mayışır kalır. Ee, halbuki ben adamın beynine ulaşmak istiyorum. Yani önüne böyle bir yemek koyayım ki oturup düşünsün bu kız niye böyle yapmış diye. Bak sen bile mesela bu kız niye durup dururken Japon yemeği pişirmiş diye merak ettin değil mi?
Manyak mısın sen Sıdıka ya? Aa, baba yorgun argın işten gelecek, aç bir ilaç, herifin önüne düşündüren yemek koyacak ya. <laughs> Oldu olacak satranç tahtası da koy bari. <laughs> Hadi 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 biz Japon yemeği falan yiyemeyiz aptal. Bünyemize ters gelir, doyduğumuzu anlamayız hadi.
Bu yemeği yapmadan şuradan şuraya gitmem, anladın mı? Ee, Japon mutfağını beğenmezseniz yarın da Polonya mutfağından bir şey pişiririm size. Ama benim varlığımın farkına varın artık.
Hala ne diyor ya? Yürü kız yürü yürü yürü. Çabuk topla şunları. Üf, ahçı değil çıban başı mübarek. Ay senin zaten küçüklükten böyle ilk ettiğin laftan ne menen bir şey olduğun belliydi ha.
Neymiş benim ilk ettiğim laf ha? <laughs> Kullandığım ilk anlamlı sözcük neymiş?
Menopoz. İlk önce menopoz dedin sen.
Yok canım.
Ha öyle öyle. Yani ya da bize öyle geldi artık bilmiyorum. Ondan sonra ben sana bir kızdım. Menopoz deme anneye dedim. Sen bir küstün. Dört yaşına kadar hiç konuşmadın. Ağzını açmadın. Ay ne cins bir çocuk oldun o yaştan belliydi zaten senin.
Kimin cinsi olduğu ortada. Daha bebekken yanlış anlaşılmışım ben be. Ne dediğimi dinlemeden uydurmuşsunuz belli.
Sağır deme kız anneye.
Tamam anne, sustum.
Aferin. Kız ne düşünüyorsun öyle sessiz sessiz ha? Bana bak. Kötü bir şey düşünme anne hakkında.
Aman yok be. Okuldaki ilk yirmi üç Nisan'ım geldi aklıma. <laughs> Hani senin diktiğin kostümle kelebek olacaktım da babam bir şeye sinirlenip kanadımı koparmıştı. Sonra kaymakama şiir okuyacaktım. Öğretmen tek kanatla olmaz dedi. Şiiri başkasına okuttuydu.
Kız sen hiçbir şey unutmuyorsun ha. Deve kili var sende, deve. Bir defa o kelebek yırtma hadisesi hiç de senin anlattığın gibi anne babayla ilgili bir mesele değil. Yani mecburiyetten yaptık öyle, yapılması gerekiyordu.
Ha, o zaman yapılması gereken kanatlarımı cart diye yırtmaktı değil mi?
Sen bir kere doğru düzgün hatırlamıyorsun bu olayı, tamam mı?
Ben sana o kelebek elbisesini diktim. Abin tutturdu ben de kelebek olacağım diye. Baban da erkek evladın kelebek elbisesi mi olurmuş, apezevengin evladı diye çok fena kızdı. E, yırttı haline elbiseyi. Yani öyle yapmasaydı şimdi kelebek Samim diye anılacaktı. Tuhaf bir kişi olacaktı yani. Anla işte he.
Sen de ayı kostümü dikseydin abime, çok yakışırdı. <laughs>
Sıdıka, sıdıka.
Of.
Yolla lan terliği.
Aa, ne diyeyim ki başka? İyi etmişsiniz. Şimdi mahallede kamyon Samim diyorlar ayıya. Her duyuşunda böyle mesut, bahtiyar oluyor yiğidim. Baksana, anlattığına göre benim konum kanadım kırılmış ama abimin istikbali kurtarılmış. Anne, siz ikiniz var ya, böyle torunlarınıza örnek gösterilecek birer ebeveynsiniz.
Hı.
Ya müsaade buyurun, elinizi öpeyim.
Yok ya. Yollama kız elimi.
Ya!
Dalgacı karı. Al lan şunu. Oy bakayım başla. Salak. Sanki kendisi sütten çıkmış tertemiz kaşık akbak. Ulan sen de abin o simsiyah ninja elbiselerini böyle sırf pislik olsun diye çamaşır suyuna basıp şey yapmadın mı, aklamadın mı ha? Herif sinirinden kudurdu be.
Sonradan yenisini diktiydim ama ne var?
Ee, diktin de öyle küfreder gibi. Çocuğun böyle dövüş elbisesinde pislik olsun diye sırf tığ işi dantel oya döşemiş karıya. Habis ruhlu, dengesiz karı.
Vallahi olabilir. İnsanın böyle el kadar çocukken henüz böyle kolu kanadı kırılınca daha sonradan böylesi bir psikolojik tablonun ortaya çıkmasını yadırgamamak lazım. Azıcık iz kalıyor tabii insanda. Yine ben iyi sayılırım ya. Hem daha on dört yaşındayken örgüt üyesi misiniz lan diyerekten bir tarafına elektrik verilen, orasına burasına copla dürtülen çocuklarda kim bilir daha ne izler kalmıştı. Yani onlar yaralı ruhları, kırık kanatlarıyla nasıl yürüyüp atılıp karanlıkları devirecekler ki?
Kız bana bak, baban az kırmış senin kolunu kanadını salak. Böyle ileri geri konuşmaya devam edersen seni de trafoya bağlarlar. Allah'ım elektrik kesilsin diye dua edersin ha. Sanki bir tek senin öyle yirmi üç Nisan'da kolun kanadın kırılıyor. Ulan benim zamanımda bir yirmi üç Nisan yaşadım ben he. O yirmi üç Nisan'da kuka oldum kuka. Ya.
Ha? Nasıl kuku oldun anne? Ha, kukla demek istiyorsun herhalde.
Ne dediğimi biliyorum ben. Bu yaştan sonra Türkçeyi herhalde senden öğrenmeyeceğiz.
Anne var ya, kendini acındırabilmek için düpedüz atıyorsun ha. Hayır, böyle trafik haftasıyla ilgili bir piyeste kuka rolü oynamış olabilirsin ama Millet Meclisi'nin açılışıyla trafik kukasının ne alakası var şimdi ya?
Hadi oradan be. Bacak kadar çocuğa niye kendimi acındıracakmışım? Ben bir defa yirmi üç Nisan töreninde kuku oldum demedim ki. Ben törenden sonra kuku oldum dedim.
Ne?
He?
Nasıl yani?
Ee, hadi oradan kaşık ver. İki tane de bardağa doldur pirinci. Ayıkla bakayım.
Ah.
Çabuk. Ha. Of, bunu bu kadar yukarı koyma diyorum sana salak. Of. İşte gene böyle bir yirmi üç Nisan'dayız Sıdıka. Ben o zaman köy ilkokulunda okuyorum.
Ah, yakındaki vilayetten birine o devlet büyüklerinden bir bakan gelecekmiş.
Ee?
Öğretmen de eh, bu bakanı biz yakından görelim, buralara kadar gelmiş diye bizi doldurdu bir minibüs. <laughs> Hepimiz hadi şehre indik. Her neyse uzatmayayım. Gezdik, gördük, gittik, ettik. Dönüşte dönüyoruz köye.
Hı.
Minibüsün tekeri patlamasın mı kız?
Ee?
E'si işte minibüsü çektiler sağa. Lastiği onaracaklar. Trafik vızır vızır. Ortalık zifir karanlık. Allah'ın köy minibüsünde de e, bu gibi durumlar için hiçbir trafik işareti falan yok. Benim boynumda da fosforlu beyaz bir yaka var böyle.
Hı.
Öğretmen beni minibüsün arkasına on metre öteye dikti. Gelen geçen arabalar minibüse çarpmasın diye böyle Allah'ın ayazında saatlerce öyle kuka gibi durdum kız. Ya. Ondan sonra da on üç yaşıma kadar Kuka Safiye diye adım anıldı.
Kuka Safiye mi? <laughs> Kız hani senin lakabın Ayı Boğaz Safiye'ydi. Yıkadı be. <laughs>
Kız o sonradan öyle oldu ha. Bir gün dere kenarında çamaşır yıkıyorum Sıdıka.
Ha.
Ay bir ayı saldırdı üstüme. Ayıyı derede boğuverdim.
Ah.
Ondan sonra da adım Ayı Boğan Safiye diye kaldı.
<laughs> Ay hayret bir şey ya. Dede Korkut hikayeleri gibi bir çocukluk geçirmişsin sen ya. Yazık.
Yazık ki ne yazık. Ah ah. Sen yat kalk da kelebek olduğuna dua et ha. Tek kanatlı da olsan. Bana bak, çok konuşma, çeneni tut, başımızı belaya sokma. Ben sana daha ne kelebek kanatları falan dikerim.
Sahi diker misin kız anne?
Dikerim tabii kız. Şu yemek bitsin. İki dakikalık iş hiç. Ama bir daha böyle işler yapma. Şu siymiş, bu siymiş. Çabuk temizle ortalığı ha. Hadi.
Üf, Taksim iki katlı hamburger yemeye gidelim mi Samim?
Ya Saadet, ya yarım saat önce biz buraya gözleme yiyip çay içmeye gelmedik mi? Hı? Tamam, şunu yiyeyim. Buralardan bir yerden alırız hamburger.
Ya olmaz ama Taksim'den alalım.
Ya hamburger değil mi bu sonuçta? Ya ha buradan almışız, ha Taksim'den, ne fark eder? Hı?
Demin sen kibrit alırken kutusu sarı kırmızı diye otuz tane yer dolaştık ama. Sarı lacivert kibrit bulacağız diye üç saat harcadık.
O ayrı bir şey kızım. <laughs>
Hadi Samim, ben genç bir kızım. Bir takım hayallerim var benim.
Nasıl yani? Taksim'den hamburger aldığını falan mı görüyorsun rüyalarında? Hı?
Öyle değil. Bak şimdi Samim, benim çok sert bir babam var. Bir de abim var, He-Man gibi. Üstelik cep telefonu falan da yok. Anlatabiliyor muyum?
Yani kadın ruhundan falan pek anlamam ama e, bu cep telefonu falan tabii önemli şeyler hayatta.
İşte bak anladın. Ben de bir şeyler yaşamak istiyorum. Beraber demek istiyorum yani. Hadi gidip yaşayalım.
E, gidelim bari hadi.
Saadet, gözlemeni yemiyor musun ya?
Yok, yemeyeceğim. Nasıl bir şey diye merak etmiştim sadece.
Hayda. Abi bakar mısın? İkisini saydığın kadar. Hayret bir şey, burada da mı yüz bin lira ya? Bana bak. Saadet. Bu sefer otobüse gideceğiz ha. O taksi şeyini falan yaşadın sen bir kere.
Yetişin komşular! Ay kızım kendini öldürüyor!
Ya ne oluyor anne ya?
<laughs>
Niye koşarak insana kafa atıyorsun be?
Ay bırak doğrama kendini Sıdıkam yavrum güzel kızım yap.
Ya nereden çıkarıyorsun anne ya? Kim kendini doğuruyor be?
Madem intihar etmeyeceksin ne diye perbatı eline aldın? Cevap ver.
Keçi sakal bırakacağım anne.
Aptal, daha bıyığın yok senin. Nereden sakal bırakacaksın ha?
Ha, demek bıyığım çıkmış olsa sakal bırakmama izin vereceksiniz kız anne, öyle mi? Ha, bravo valla. İlgisizliğin bu kadarına da pes doğrusu. Hayır, kaşımı kazıyacağım. Protesto eylemlerimi çeşitlendiriyorum. Ben...
Kız, normal kızlar gibi sen de böyle cımbızla falan alsana ha? Manyak!
Anneciğim görücüye çıkmıyoruz burada, tamam mı? Kaşımı kazıyacağım diyorum. Bu bir protesto biçimi. He.
Bana bak Sıdıka, jilet yürür dilini de keser ha. E dikkatli olmak lazım.
Anneciğim ilgin için çok teşekkür ederim. Şimdi ver şu jileti de akşamleyin babam tek kaşlı bir kız görünce ne yapacak onu görelim. Ver!
Kız yürü git be. Aa, manyak mısın nesin? Babaya karşı olmak için kaşını tıraşlayan kız nerede görülmüş? Ha? Esas böyle protesto yapan kızlar taş kesilirmiş biliyor musun? Taş taş.
Anneciğim anlatamıyorum galiba. Bak ben kararlıyım. Artık farkıma varmanızı istiyorum.
Ay farkına varıyoruz senin çocuğun. Güzel kızım benim, yavrum benim.
Heh, işte ben de bu zihniyete karşı eylem koyuyorum. Yuvarlak laflara karnım tok benim. Ha, bütün kabiliyetsiz siyasetçiler gibi sıkışınca sen bizim kızımızsın, canımızsın, vereceksin dedi.
Yalan mı kız ha?
Ben anlamam. Işık söndürme eylemi benim gözümü açtı.
Oynama Sıdıka şunda. Çek elini, rahat dur. Kimden ne öğrendiğin ortada. Muhalefetten öğrenip bize satıyorsun değil mi? Allah'ıma çok şükür şu evin içine bir gün bile siyaset getirmedim ben ya.
Yok canım. Babamdan dayak yerken bayrağa sarılıp vurma bey vurma, bayrak aşkına vurma diyen kimdi o zaman he?
O başka. Bıraksaydık da öldürse miydi yani herif bizi? Bayrağa sarıldık da bir iki tane tekme tokat eksik yedik.
Tamam işte ben de onu söylüyorum, anlamıyorsun ki. Ha, bütün ucuz politikacılar gibi vatan, millet, Sakarya diye bağırınıp mukaddes değerlerin arkasından saklanıyorsunuz. Kapmışsın sen de numarayı. Aa!
Ulan sirk hayvanı mıyım ben numara kapacağım el alemden, bu benim kendi numaram bir defa.
Aa bak hayvan dedim de aklıma geldi. Ne oldu bizim kelebek kostümü diktin mi?
Aa, insanda akıl mı bıraktın salak? Tabii onu söylemeye geliyordum, bir baktım aynanın karşısında kaşını doğuruyor.
Tabii diktim, hadi gel. Bir defa giydireyim sana. Ama hevesini al, ondan sonra hemen çıkar. Biliyorsun kelebeklerin ömrü kısa olur, yürü.
Saadet.
Efendim?
Ee, hadi Luna Park'a gidip Marlboro'suna penaltı atalım ha. Kaleciyi şöyle ağlara gömeyim. E, o ağları, fileleri yırtayım şöyle. Eğleniriz ha. <laughs>
Olmaz.
E, o zaman e, tüfekle atış yapayım. E, ayı kazanayım sana baboş. Hmm, böyle. <laughs>
İstemiyorum.
Buldum. bin dokuz yüz yediye gidelim.
bin dokuz yüz yedi mi? O ne?
Ya bin dokuz yüz yedi Fenerbahçeliler Derneği ya. Yani hani sen diyorsun ya hadi iki bin on dokuza falan gidelim diye. E, işte oradan geldi aklıma. Hadi gidelim.
Olmaz. Ben orayı bar filan sanmıştım.
Ee, yapma böyle ama ya. Hadi ama. E, tamam yani Taksim'de hamburger alırken hadi Ortaköy'e dönüp martılara simit atalım demene bir miktar sinirlendim. Ama öyle hemen de küsülmez ki.
Kötü bir şey istemedim ki Samim. Küserim tabii. Hem ben genç kızım. Bir takım hayallerim var benim. Azıcık saygılı olman lazım.
Benim kardeşim Sıdıka da bir genç kız ama onun öyle Taksim'in ortasındaki modern helaya şey etmek gibi bir hayali yok mesela. Ee, sen de bana saygılı ol biraz. Ben bir ninja sayılırım. Öyle elimde kadın çantası tuvaletin önünde beklemek hoş mu sanıyorsun?
Ne var yani? Tuvaleti görelim dedik.
Nasıl bari? Deliği tavana mı yapmışlar? <laughs>
Terbiyesizleşme lütfen.
Ya, tamam tamam ya. E, şaka yaptım. Bak ne diyeceğim. Sana elimle balık yakalayayım mı? Ciddi söylüyorum ha. Bak bunu buralarda hiç kimse yapamaz. Hem diğer kızlar seni kıskanırlar filan. Hı? Sonra balığı martılara atarız. Hayallerinde var mı bu?
Yok. Elle balık tutmak çok saçma. Ne bileyim işte. Üf. Benim hayallerim. En iyisi kalkalım artık. Bugün canım başka bir şey istemiyor.
Ya kayağa filan binseydik. Hem daha benim pazılarımı görmedim bak. Biraz yalnız kalırdık ha? <laughs>
Yarın tatiliye gider gondola bineriz. Hadi şimdi sen beni taksiyle eve bırak.
Hayret bir şey, öyle taksi diyor ya.
Voy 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 voy. Voy voy voy. Voy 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 voy. Salak seni be! Salak seni!
Kimsin lan sen? Ne, ne oluyor ya?
Benim ben lan Sıdıka.
Manyak mısın lan sen? Öyle habersiz atlanır mı insanın üstüne be? Yolarım lan o kanatlarını.
Aman şakadan da anlamıyor ayı. Oy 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 oy.
Sıdıka. Kız.
Bob Jack, tanıştığımıza memnun oldum.
Samim. Samim! Ya Samim ya, Samim ya.
Ha? Ne?
Ay Sıdıka'yı gördün mü?
Tavana bak, oradadır belki.
Niye dalga geçiyorsun sen ha? Niye dalga geçiyorsun? Nerede kardeşin?
Ne bileyim ben en son yetmiş kiloluk pembe bir kelebek gördüm.
Bak yetmiş kilo deme kardeşine. Bahçeye mi çıktı acaba bu? Nereye gitti?
Lastiklere çok fazla yük biniyor. Tabii otomobillere ve pilotlara da.
Aa! Vay başımıza gelen. Şşt! Sıdıka! Tüh, Allah cezanı vermesin. Ay bak hiç duyuyor mu beni? Şşt! Oğlum! Küçük! Şu kanatlı kıza bir seslen de bana bakıversin hadi. Sıdıka dedim. Kız ev kanadı onlar, dışarı çıkılmaz.
Ya aman tamam, bakkala kadar gidip bir yoğurt alıp geleceğim. Üstümde takılı unutmuşum, boş ver.
Bana bak. O kanatlarla bir adım daha atarsan seni eve almam. Çabuk gel buraya. Samim! Çabuk koşunu getir buraya. Şu kelebeği. Kanatlı kaltak.
Gerçekten de kelebeklerin ömrü bir günlükmüş be günlük. Annem nostaljik yirmi üç Nisan kanatlarımı saat on dokuz itibariyle attı. Yine de bu yirmi üç Nisan benim için geç kalmış bir çocuk bayramı oldu. Ne yalan söyleyeyim, hakikaten bir insan olarak neşe doldum. Bir gün süreyle başbakan olsam <laughs> belki bu kadar sevinmezdim. Keşke insan hep çocuk kalsa. Keşke kelebeklerin ömrü daha uzun olsa. Keşke insanın kendi yaşamının egemenliği terliksi bir anneyle dayakçı bir baba yerine kayıtsız şartsız kendi elinde olsa. Hı. O zaman insan sadece yirmi üç Nisan'da değil, Allah'ın her günü neşeyle dolardı. Yalan mı günlük?